Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan ve beraberindeki heyet Türkmen Kifri ilçesini ziyaret etti. Turan'a Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Başkanı Murat İmadettin eşlik etti. Turan'ın ilk durağı geçtiğimiz günlerde hain bir suikast sonucu şehit edilen Bayat Aşireti Kifri Kolu Başkanı Hüseyin Alluş'un divanhanesini ziyaret etmek oldu. Turan, Bayat Aşireti üyeleri ve şehidin oğlu Ali Beyatlı ile görüştü. Turan konuşmasında şehitlik mertebesinin öneminden söz etti.
Bu davanın yoludur. Her davanın yolunda şehitlik var. Zaten biz her hepimiz inanmışız buna. İlk bu adımı atanda bilirdik bunun arkasında şehadet var. Bir de o insan ne mutlu o insanı ki Allah Subhanahu ve Teala o mertebeni nail ettiriyor. Ölmeyen var, herkes şöyle. Ama kim kazanı? Şehit olan kazanı. Böyle değil. Ve onun için inşallah bu davamız devam eder Allah'ın izniyle. Burada kapamarıq, burada hemen amir kalı. İnşallah sizi o sayağınızdan bu Türkmen milletinin sayasından. Rahmetli kimseye aziyeti yok idi.
Ardından Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan şehidin evini de ziyaret etti. Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanlığı'nı da ziyaret eden Turan, İl Başkanı Sezgin Beyatlı ve İl Başkanlığı Teşkilatı'yla görüştü. Turan, Kifri ilçesinin Türkmen kimliğiyle ön planda olduğunu söyledi.
Biz özellikle de Irak Türkmen Cephesi olarak ve siz gençler bugün bu davanın mirası sahibi sizlersiz. Sahabi olan bir şeyin ister onun hakkını versin. Hakkını vermek neyden oğlu? Davasına sadık oğlu, diline sadık oğlu, hiçbir zaman da bu davada taviz vermez. Bunun yanında arkadaşlar, gençlerim, bacılarım, kardeşlerim düşünürseniz biz bu çetin yola girmişiz. Bu çetin yolda ter tökmesek, kan tökmesek bir başarı kaydederiz. Bunda diyelim kusura bakmayın biz yanlış yoldayız. Yok. Bu yola giren ter töker, acı haçat eşidi. Bu kadar yorulursan ondan sonra çıkar bir tane karşıya diyersen niye edipsen? Bunun yanında da kan tökesen, fedakarlık edesen, tathiye verirsen, ondan sonra ancak Allah Subhanahu ve Teala o sıdkı görenden sonra senden, ondan sonra o zaferi sana hediye verir.
Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanı Sezgin Beyatlı, bu gibi ziyaretlerin Kifri ahalisi için önemli olduğunu dile getirdi.
Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Sayın Hasan Turan Bey beraberinde heyet Kifri'ni ziyaret ettiler. Merhum Şehit Hüseyin Aluş'un diyorxanasını ve evini ziyaret ettiler. Daha sonra Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanlığı'nı ziyaret ettiler. Burada gençlerle de toplandık. Tabii ki teşekkür ederiz Irak Türkmen Cephesi'ne. Bu bizim için Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanlığı ve Kifri Türkmenler için büyük bir destekti.